Avukat hanım yani <clears throat> adliyede ama avukatlık mı yapıyor, başka bir iş mi yapıyor? Tartışmalı bir konu tabii ki. Ama avukat tabii ki. Çağlayan Adliyesi'nde bir savcının odasında çektirdiği fotoğrafları olay olan avukat Buket Tekışık hakkında soruşturma başlatılmış. Avukatımız bu. Böyle gelelim. Avukatımız, avukatçı. Bakar mısınız? Savcının odasına giriyor. Kimse yok savcı. Savcı acaba dışarı çıkıp fotoğraf çektirebilirsiniz mi dedi. Tabii savunmasını şey yapmış. Demiş ki benim çektirdiğim fotoğraf bir hatıra fotoğrafı gibi. Onu da bir avukat arkadaşım çekti. O sırada savcı odasında değildi. Biz oda boşken bu fotoğrafı çektirdik. Yani bir savcının odasına kimse yokken girilip fotoğraf çektirilebilir mi? Ayrı bir söz tabii. O söylediği sözler de kitap sözüymüş. Kitaptan söylemiş. Google'dan arayın, görür müsünüz o sözü? Avukatımız bu sevgili izleyiciler. Ya avukat hanım. Avukat hanım şeyi karıştırmış. Adliye ile <laughs> fantezi merkezini karıştırmış bizim avukatımız. Yani karıştırmış da oğlu karıştırmış. Demiş ki ben asla kaybetmem, ya kazanırım ya da öğrenirim demiş. Bu söz oldukça tartışmalı. Hem savcı hakkında tartışma başlamış hem de bu avukat hanım hakkında soruşturma başlatılmış.